Arkadaşlar bugün Tiger Simülatör oynuyoruz. Ee, bedava paramızı aldık.
Kaplan simülatörü arkadaşlar.
Şimdi yüklensin, devam edelim. Bu oyunda iki tane yavrum, bir tane baba.
Yavru mu?
Evet yavrum.
Evet bak iki tane yavrum var.
Yavru mu yaptınız siz?
Evet.
Evet. <laughs>
Ne ara yaptınız siz ya?
Siz yokken.
Nasıl yaptınız?
Evet arkadaşlar olsun.
Sen nasıl beyaza boyadın onu?
Hangisini?
Kaplanı?
Ben beyaza boyamadım.
O mu beyaz? Evet.
Kamerada gözüküyor.
Kamerada beyaz gözüküyor olabilir. Evet. Aa çok güzel gözüküyor ama.
Gerçekten aynen.
Evet arkadaşlar.
Aynen.
Normalde şey turuncu ama biz beyaz diye gösteriyoruz sana.
Beyaz gözüküyor.
Ay size arkadaşlar, sana diyorum.
<laughs>
Ya bir şey avla artık.
Bir dakika, şu köprüye çıkmaya çalışmıştım kaç kere.
Ama de olmuştu, geri atlamıştık biz o köprüden.
Ay ne oluyor ya? Ding.
Hı?
Evet şimdi karşı tarafa geçeceğiz.
Parkur geçiyoruz resmen arkadaşlar. Hadi geç. Hoppa.
Hayır.
Niye yürüdün?
Evet arkadaşlar gittik.
<laughs> Tamam ben bir şeyler avlayacağım.
Evet arkadaşlar, bu oyunun resmen asıl amacı bir şey avlamak.
Evin çatısına çıksana.
O ne?
Çıkamam.
O ne?
Akrep.
Ha, akrep. Onu avla işte. Bak.
Avlarım. Zaten az. Canımı götürmeden.
Bir de çok güçlüsün sen artık değil mi?
Evet arkadaşlar benim elli dört tane şeyim var. Ben hepsini beslemek için bayağı bir topladım.
elli dört tane neyin?
elli dört tane yemeğim var onlara yedirmek için.
elli beş oldu. elli beş tane yemeğimiz var.
elli bir. Hoppa. Miyav. <laughs> Geri sıra. Ben bak şu puma çok sıkıntılı arkadaşlar.
Fil avlayalım.
Evet, Puma siz bulaşmadığınızda bile bulaşıyor. O kadar gıcık bir şey.
Örümcek de öyle.
Evet file sal. Ya bir de puma
Aa, puma da geldi.
Bak Puma da geldi, yardım edin yavrular.
geliyor.
Yavrular da pumaya saldırıyor ha.
Ya diğerinde pick tamam saklıyorum saklıyorum.
Sakla.
Ya.
Ya Puma gıcık ya. Bizim en kötü rakibimizi de hatırladın mı?
Aynen öyle.
Evet. Şimdi ben bunu yiyeceğim.
Sakla.
Hayır yiyeceğim.
Yedin mi?
Çok canımız gitti çünkü.
Evet yedim şu anda.
O ne? Orada bir şey var, dur bir. He, yeni eşmiş.
Bir dakika.
Yeni eşte yavru mu değiştiriyorsun?
Ben şuradan bir dakika bakıyorum. Bak. Ee, benim ismim Uzay Kaplan. Diğerinin ismi Jet. Sonra bunun ismi Uzay.
Eşinin ismi mi?
Evet. Bunun ismi de Doğa koydum. Hep şey doğaya uyum olsun diye.
Erkek olanın ismi de Jet.
Şimdi ben şapka istemiyorum da ben şu kaplan bakayım kaplan. Bak bunu değil,
Beyaz.
Bakayım.
bunu değil. Bunu çok istiyorum.
Ben de ya.
Para var mı?
Bakalım. Yok param yetmiyor. on beş liram var. Harcamıştım ben birazcık.
Aynen.
Nereye harcamıştın?
Öylesine. Yanlışlıkla bir şeye basmışım. Para harcama yerine. İnsanlara gitti. Bütün para canları daha çoğaldı. O yüzden insanların. Bak mesela yengece saldırıyorum.
O, sen neye saldırdın?
Ye ye sen ama sakladın.
Yok, saklayacağım.
Evet arkadaşlar, şurada puanını görebilirsiniz.
Şu altmışa altmışa ulaşsa şey yap.
Bak puma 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 gıcık.
Pumayı. Tamam.
Kum, Puma'ya.
O bana bulaşıyordu, ben ona bulaşıyorum.
Öldürürüz öldürürüz. Gel gel.
Biz de ona bulaşacağız vallahi.
Bulaş.
Merhaba Puma.
Öldür.
Şu altmışa ulaşsın yemekler.
Hiç acıma, öldür.
Hepsini şey yapacağım. Yedireceğim artık yani. Ay.
Bir de canın azalınca sen kendin yiyorsun. Kedi zaten kaçıyor. O kolay değil mi?
Hı hı.
O hiç vurma falan yok yani.
Bak ben bir keresinde ona basıyorum. Diğerleri şey yapabiliyor.
Evet arkadaşlar. Bu tam o bu tam elli
Bak bir de benim mağaram var.
Aa bak.
izlenmeye ulaşırsa biz bir de bunun pandalısını çekeriz değil mi?
Bak bir de biz bir tane mağara bulmuştuk kendimize.
Rakunlusunu çekeceğim.
Evimiz orası artık.
Yani yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Mağaramıza gidelim durun.
Ya ne zaman yapacağız? Ne zaman bitecek?
Bir dakika.
Örümcek de bize bulaşıyor.
Çünkü şey mağaramızı bulalım.
Örümcek geliyor.
Bak mağaramızı bulalım. Bunlara yemeğimizi yedirelim. Videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Yavrulara yedirebiliyor musun?
Evet, yedirebiliyorum. Bunu saklıyorum.
Asya dedenle konuşun.
Efendim.
Ya da Aliye boş da Aliye'yi vereyim.
Bir dakika. Tamam, bir dakika.
Hadi görüşürüz baba.
Teknik, teknik aksaklık.
Alo.
Aksaklık yani arkadaşlar.
Orayı keseriz.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Şimdi arkadaşlar ben şu karşıya geçeceğim denizde. Orada benim mağaram var.
Ne?
Ben o mağaraya gideceğim.
Sen ne ara mağara buldun ya?
Yok.
Bug'ını bulmuşlar. Evet arkadaşlar. Biz ev, biz bunu ilk oynadığımızda onlarla oynamıştık değil mi?
Ablam oyun oynayıp video çekiyor da.
Evet.
Asya bal. Asya bug'ının Ne dedi?
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunları hepsine yedireceğim.
Asya bug. Asya bug'ını bulma ustası çok kolay bug'ını bulabiliyor.
Şimdi ben bunları yediriyorum.
Onlar aç mı?
Yok hayır, yedirip şey yapıyorum. Bir dakika. Sonra geri dönsün.
Dur anne.
Dur bir. Evet arkadaşlar, gene bir teknik aksaklık.
Evet arkadaşlar özür dileriz. Annem videoya karıştı.
Ben bunları seviyesini yükseltiyorum.
Kaç kere yedirdim ki?
Bilmiyorum. Ben
En çok hangi yavrunu sen seviyorsun?
yani uzak.
Uzay mı doğa mı? <laughs> Biliyorum. İlk doğan yavrum uzay değil mi? En büyük. Uzay kaç yaşında?
Ben diğeri bilmiyorum. Ben diğeri erkek olacak sanıyordum. Kız çıktı o da.
İkisi de mi kız?
Evet, ikisi de kız. Evet, şimdi bunlara yedirdim. Yemeğim bitti. O zaman görüşürüz.